Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 5 Ocak 2014. Güneş günündeyiz. Bugün Ay Balık burcunda ilerliyor. Bazı ilginç kavramlardan haberdar olabilir. Çevrenizdeki kişilerden bunlarla ilgili yeni bilgiler almak isteyebilirsiniz. Öğrendikleriniz önümüzdeki dönem sizi etkisi içerisinde bırakabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 5 Ocak 2014 Güneş günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay güne duygusal hassas enerjiler veriyor. Gün içerisinde Yengeç burcundaki Jüpiter'le Oğlak burcundaki Güneş arasında karşıt açı kesinleşecek. Kendimize olan güvenimiz artabilir ve daha fazla iyimser, cesur tavırlar içerisinde bulunabiliriz. Ay öğle saatlerinde Jüpiter'le üçgen, Güneş'le sekstil açı içerisinde olacak. Ruhsal olarak kendimizi daha güvenli ve huzurlu hissedebiliriz. Dengede kalmamız daha kolay olabilir. Sevdiklerimiz ve aile üyeleriyle daha olumlu ilişkiler kurmak bugün kolay olacaktır. Çevremizden de yardım ve destekler bulabileceğimiz bir gündeyiz. Bugün özellikle hayvanlar, ihtiyaç sahibi kişilerle ilgilenmek ve yardım çalışmaları yapmak için günü değerlendirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.